Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz. Bir genel kahve falı çekeyim istedim. Siz niyet edin, dilekte içinizden dileklerinizi geçirin. Ben de şöyle bir dış kısmına bakayım. Hmm. Bir hesap sorma olabilir hayatınızdaki insanlara, böyle sen bunun kararını tek başına veremezsin, bana da sormalıydın. Ya da işte sana bir söz verilmiş ya da verilecek. İşte sana şunu yapacağım, sana bunu alacağım. İşte hayat evliysem ya da anne babam varsa, işte kardeşler arasında mal paylaşımı varsa ya da patronun bir söz vermiştir, iş arkadaşın bir söz vermiştir, arkadaşın bir söz vermiştir. Ama burada bir sözün, sözün ya tutulmaması ya da sana güven vermemesi söz konusu, onu söyleyeyim. Yani burada bir yalan yakalayacaksın. Sana göre yalan. Ama ben burada yalandır diyemem. Çünkü seni tatmin etmeyen bir durum. Yani sana belki bir milyon lira düşecek. Sana getirip yüz bin lira veriyorlardır. Anladın mı? Ve onu da sana bu, bu kadardı zaten derlerse sen biraz orada huylanıyorsun ve diyorsun ki hayırdır, hayırdır yani bu, bu muydu benim hakkım falan. Böyle bir durum gibi de aynı zamanda. Bir kandırılmanın hesap sorması da olabilir. Duygularının hesap sorması, sorulması da olabilir. Veya işte çevrende sanki birisinin senin sözünü dinlememesi ve aynı zamanda sanki böyle uyardıkça, sen fedakarlık yaptıkça, belki bu çocuğundur, belki işte biridir yani, anladın mı? Hani hayatındaki biri yani. Sen uyardıkça senin sözünün tersini yapıyor olması. Sanki senin hiçbir anlam ifade etmeyişin gibi bir duygu hissettirmiş sana. Fincanın e, o kısmı bunu hissettirdi bana. Evet, bu kısımda onu onaylıyor bak. Ağız açıklıkları bir sürü. Bir, bir lafı yüz kere söylemişsin, yüz kere söylemişsin. Karşı taraf hiç oralı değil. Bak söylemişsin, söylemişsin, söylemişsin. Onlar bildiklerini yapıyorlar. Gitmişler o tarafta kendi kafalarına göre kendi bildiklerini yapan insanlar. Evet, burada da birilerine bunu anlatıyorsun. Bak bir sürü insanın bundan haberi olacak. Yani sana saygısızlık yapan, sana e, oyun oynayan, arkandan dolap çeviren, seni tuzağa düşüren her kimse bu olayların genelinden bir tanesi sizde varsa şayet. Senin bir, bunu birilerine söylemen gerekmiş. Birilerinden yardım istiyorsun. Bu psikolog da olabilir. Bu iş patronun da olabilir. Bu eşin olur, anne baban olur, aile bireyleri, kuzenlerin, her kim ise senin için önemli merciler kimse sen gidiyorsun bunun için akıl alıyorsun, bir danışıyorsun gibi görünüyor. Çünkü diyor işin içinden çıkamayacağını anlıyorsun. Mesela çocuğun seni diyorum ya yüz kere söylemişsindir asla dediğini yapmıyorsa artık diyorsun ki yani benim bir birilerine sormam gerek, bir şey yapmam gerek. Burada ben ne yapabilirim diye, ay pardon ufak çevireyim dedim. Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım? Mecburen birine söylüyorsun. Bak burada bir yüz ifadesinin bir çaresizlik var burada. Çaresizlik, çaresizlik, çaresizlik. Çaresizlik sana çarenin sen olduğunu gösterecek.
Hani çare sizsiniz demek gibi bir şey. Sen çarenin aslında ta kendisisin. Dert, der, der, derman derdin içeri, içindedir aslında. Bir, bir şeyin panzehiri de kendisinden mi yapılırdı ham maddesi bilmiyorum işte. Öyle bir şey vardı. Çok böyle bilimsel açıklamada yapamadım ama. Hani bir, bir, bir zehirin panzehirini aslında siz içinizde barındırıyorsunuz. Zihninizin duvarlarını bir yıkabilirseniz göreceksiniz. Hani hayatınızdaki kişiyle bir türlü geçinemiyor musun? Hep böyle zıt mı? Sana narsist mi geliyor? Aslında o narsisti sen hayatına çektin. Onu nasıl düzeltebileceğinin e, tüm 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 fikirleri yine sende. Bulacaksın bak. Garantisini veriyorum, bulacaksın. Çünkü burada hayat sana diyor ki sen bu narsisti çektin çünkü sana kendini sevmeyi öğretiyor. Tamam mı? Sana acı çektiren biri varsa şu an hayatında, bu çocuğun, eşin, kayınvaliden, eltin, görümcen, işte e, karın, kocan vesaire, her kim isen beni dinleyen. Hayatında sana acı çektiren, seni değersiz hissettiren, sana seni hiçbir şeymiş gibi hissettiren biri var mı? Varsa sana kendini sevmeyi öğretiyor. Bak diyor ki böyle seveceksin kendini, benim gibi, benim kendimi sevdiğim gibi. Bak diyor herkese nasıl etrafımda pervane ediyorum işte böyle. Hani seni dengeye getiriyor. Sana benim gibi ol demeye çalış demiyorum. Bak sen onun gibi ol demeye çalışmıyorum. O kişi diyor ki sen kendini çok yerler yerlerde yani yerlere attırdın. Ezmemizi e, istedin. Ezdirmemek bak böyle olur. Sana bunu gösteriyor. Çünkü senin e, sevgi anlayışın zalimlere fedakarlık yapmaksa sana bunu yapmaman gerektiğini gösteriyor orada. Sen burada acı çekip ben zaten kocamdan dert çektim, çile çektim kafasından çık diyor sana, tamam mı? Burada acılara gark olup ben zaten kaderimdi deyip kabullenmeyeceksiniz. Bunu söyleyeyim. Bu benim kaderim. Ben bu adamı otuz yıl, kırk yıl, elli yıl çekmek zorundayım e, durumunu kabullenmemen gerektiğini fark edeceksin burada. Yani diyeceksin ki hayırdır. Çok keskin çizgiler var. Çok keskin, çok keskin e, acı. Hani şey gibi mesela bir elini çok hafif kesersin bıçakla, bir de çok derin kesersin. Burada derin kesikler var. O derin kesikler canını yakacak ama o atılan dikişler ve e, sağlamlık çok daha e, sana ne o dikiş izleri sana geçmişini hatırlatacak. O dikiş izlerine her baktığında neyi yapmaman gerektiğini, neyi yapman gerektiğini hatırlayacaksın. Sen hayatında ne yapıyorsan şu an hepsinden ders çıkarmışsın. Herkesle ona göre konuşuyorsun. Herkese ona göre tavır takınıyorsun. A kişisine takındığın tavırla B kişisine takındığın tavır çok farklı. Ve burada nabza göre şerbet vermek zorunda kalacaksın. Ee, Esma iyi ise iyi davranacaksın, kötüyse kötü davranacaksın.
Tavrını belli edeceksin. Ağzından çıkanların böyle farkına varıp, bak farkına varıp çok güzel bir kendi olgunluğunda, kendi ce-, hazır cevaplığına şaşıracaksın. Yani o kadar hazır cevap ve olgun bir hissiyatı var ki burada bu duygu. Diyeceksin ki vay be, bak şurada ağzın açık neşe dolusun. Vay be ben neymişim, bak burada gelip sana böyle, e, sana hayran olacak. Seni o ezen kişiler ya da kişi senin, e, kendini geliştirmişliğinin içinde hayran olacak sana ya. Sen, sen neymişsin falan diyecek yani. Seni ezen, seni üzen, seni aldatan, seni inciten, seni kullanan her kim ise. Burada iç dünyasında bak acı çekiyor çünkü. Yine sizin, e, bir durumunuz var. Burada iki zihniyetli, iki kişilikli bir kişi bu. Yani hmm, belki çift karakterli. Hani derler ya böyle, ş-, Allah korusun hani iptal ediyorum ama hani şizofrenlerin üç beş karakteri olurmuş ya, burada da böyle gibi bir şey düşün. üç beş karakteri olan, bir gün iyi, bir gün kötü, bir gün saçma sapan. Hani bu duygu durumu da değil, karakteristik bir durum. Hani duygusal olarak hepimiz bir gün, e, iyi oluyoruz, bir gün gülüyoruz, bir gün ağlıyoruz. Bu başka. Bu duygusal işte gezegenlerin hareketleri, duygu hali, kolektiften gelen enerji vesaire hariç şizofrenlerin yedi, sekiz, on, işte dört, beş, iki her neyse bu kadar karakteri olur. Ee, ne, hangisini ne nasıl davranacağını bilemezsin. Birini anlatır, inanır, ertesi gün o in-, inandığı şeyi kendisi yıkar mesela. Kendisi çürütür o tezini gibi gibi. Tamam mı? Ay, üzerimizdeki etkisini iptal ediyoruz. Estağfurullah. Şimdi bak şöyle bir şey söyleyeyim. Şurada bir, e, araba var. Sana doğru geliyor ama sen, e, birisi bu burada bir ağ-, ağlama var. Bak şurada bir ağlama var ama sen değilsin. Sen biraz şaşkınsın. Bir misafirin, bir yolcunun, e, gelişi biraz birisini ağlatabilir. Hiç beklenmedik. Birisinin geliyor olması birilerini üzüyor gibi görünüyor. Yani bir ansızın bir misafir, bir yolcu, şey diyormuşum, okul zamanı ne misafiri be falan yapıyormuşuz. <laughs> Misafire kapılarımız her zaman açıktır. Ee, dünya milleti olarak aslında herkes birbirini sever ama toplum olarak misafiri de çok sevdiğimiz ve misafirperver olduğumuz ortadadır. Ee, o yüzden hani burada amacım misafir de kimmiş demek değil. Burada istemen, istenmeyen bir misafir, istenmeyen bir kişi, istenmeyen bir kişinin kişisi. Hani misafir misafiri istemez, ev sahibi hiçbirini istemez. <laughs> Gerçekten burada öyle. Yani siz misafiri, e, birisi istiyor, istemiyor, e, o bitmiyor. Bir de onun üstüne başka misafir de geliyor. Yani şöyle de olabilir. Belki sizin evinize gelmiyordur. Belki başkasının evine geliyordur ama bunun ucu size de dokunacak. Bir böyle, hmm, belki de birinin haberidir. Misafir olarak değildir de. Birinin haberi de olabilir. Biri gelecektir, biri gidecektir, bir şey olacaktır. Hani bazen şey düzenin, düzeninin bozulacağını hissedersin ya.
E, düzeninin bozulma korkusu var. Bak bu korkun varsa bozulur, onu söyleyeyim. Ee, bir kediyi köpeği besle, kuşları besle, bir sadaka ver. Allah'ım bu korkumu benden al diye dua et, tamam mı? Allah'ım ben sana güveniyorum. Benim yuvam eğer hayırlıysa bir arada kalmamız part eşimle, çocuklarımla işte ya da şu sevgilimle ilişkimin yürümesi hayırlıysa sen, sen koru Allah'ım tüm tehlikelerden. Ailemin işte anne babanla yaşıyorsundur, bekarsındır. Allah'ım okul hayatım, eğitim hayatımın üzerindeki negatif etkileri, yuvamdaki, anne babamdaki tüm negatif etkileri sen kaldır diye bunu böyle yapabilirsin. Hiçbir şeyin yoktur, mama alacak paran da yoktur. Sadece bir pet, yani bir naylon bir kabın içerisine, bir yoğurt kabının bir şeyin içine bir su koyup sokağa koy, bir kedi köpek içsin. Onun içi ferahladıkça senin işlerin de ferahlayacak, yoluna girecek, tamam mı? Bunları yapın lütfen. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.